iki bin sekizde Amerikan forumlarında bir genç askerin gönderisi dolaşıyordu. Asker hayallerindeki kızla evlendiğini yazmıştı. Hatta düğünden de fotoğraflar paylaşmıştı ve romantik aşk hikayelerini anlatmıştı. Tabii bu genç asker bu fotoğrafların internette çok hızlı bir şekilde yayılacağından habersizdi. Ama asıl ilginç olan bu değildi. Fotoğraflarda göründüğü üzere bu güler yüzlü adam çok zayıftı ve evlendiği kadın yaklaşık yüz yirmi kiloydu ve ikisi çok tezat bir görüntü oluşturuyordu. Birçok kişi bu resimlerin fake olduğunu düşündü. Ya önceden tasarlanmış bir şakaydı ya da Photoshop'tu. Birçok kişi bu çiftin eğer gerçekleşirse çok uzun süre birlikte kalacağını düşünmüyordu. Bu çift ilk olarak iki bin sekizde bir doğum günü partisinde tanışmıştı ve adam kadına ilgi duymuştu. Partinin sonunda birbirlerine numaralarını verdiler ve altı aylık mesajlaşmanın sonunda telefonda konuşmaya başladılar. Her şey yolunda gidiyordu ve yüz yüze buluşmaya karar verdiler ve sinemaya gittiler. Ve adamın dediğine göre sadece birkaç gün içinde aşık oldular. Sadece iki ay sonra adam kadına evlenme teklif etmişti bile. Tabii şu an kızın hemen dediğini ve hikayenin mutlu sonla bittiğini düşünüyorsunuz. Ama asıl olaylar çiftin düğün fotoğrafının yayılmasından sonra başladı. Tüm dünyada konuşulur olmuşlardı. Damadın çektiği birçok fotoğraf internette paylaşılıyordu. Nedimeler, gelin ve damat, düğün pastası gibi birçok fotoğraf internete düşmüştü. Damadın dediğine göre en önemli an pastanın kesildiği andı. Çift çok mutluydu ve gözleri parlıyordu. Ama orada bulunanlardan birisi çiftin fotoğraflarını mizah sitelerinde paylaştı ve onları dalga konusu yaptı. İlk başta tüm bu olanlardan çok incinmişlerdi ama zamanla alıştılar. Ayrıca kendileri de biraz sıra dışı bir çift olduklarının farkındaydılar. Gitgide bu ünlerini iyiye yormaya başladılar. Hatta yolda onları gören insanlarla fotoğraf çekilmekten bile kaçınmıyorlardı. Herkes bu çiftin sıra dışı görünümüne şaşırıyordu. İnternette kimse bu çifte karşı görüşlerini saklamıyordu ve yıllar boyu fotoğraflar paylaşılmaya devam etti. Birçok insan hala bu çiftin dış görünüşüne şaşırıyordu. Hatta insanların bir kısmı rütbeli bir askerin bu genç askeri zorla kızıyla evlendirdiğini bile düşünüyordu. Ama yıllar geçtikçe çiftin hala birlikte olması aralarındaki aşkı göstermeye yeterdi. Yıllar sonra görüldü ki bu ün çifte pozitif bir etki yapmıştı. Bu kadar çok insanın çiftle ilgilenmesi onlara beklenmedik bir gelir kaynağı oluşturmuştu. Bu yeni çift birçok etkinliğe davet ediliyordu. Herkes bu çiftin yarattığı atmosfere şaşırıyordu. Tüm zorlukları birlikte aşmışlar ve aralarında güçlü bir bağ kurulmuştu. Hatta babasının tam bir kopyası olan bir bebekleri de dünyaya geldi.
Baba iki hafta çalışıyor ve iki hafta eve geliyor ve ailesi onu heyecanla bekliyor. Yeni paylaştıkları fotoğrafta kadın kucağında yeni doğmuş bebekleriyle görülüyor. Bir diğer fotoğraftaysa erkek çocuklarıyla poz verdikleri görülüyor. İnternette olan tüm bu şeylere rağmen bu aile hala tam bir uyum içinde yaşıyor ve çocuklarını kendileri hakkında yapılan şakalara aldırmadan büyütüyorlar. Yıllar önce bu çiftle dalga geçen herkes artık onlara sadece saygı duyuyor. Bu çift sadece sevgilerini korumakta kalmadı. Ayrıca tüm insanlara da önemli bir ders verdi. Kendini sev ve ne olursa olsun evde klavye başında saçma sapan düşüncelerini paylaşan insanları görmezden gel.